Başlamışlar. Bakın o yorumlarımız da gelmeye başlamış. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki tane beğenimiz, iki tane de yorumumuz olmuş şu anda. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da beğeni ve yorum kazanma yöntemlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şu anda ekranda bakın bir tane YouTube kanalımız bulunmakta. Kendisinin bir tane videosu var. Bugün bu videoya hem beğeni hem de yorum gönderme işlemlerinden bahsedeceğiz bugün. Siz de arkadaşlar kanallarınızda beğeniden yorumlara, izlenmeden aboneye kadar istediğiniz her şeyi bizim göstereceğimiz yöntemlerle tamamıyla ücretsiz bir şekilde yapabileceksiniz. Ekrandaki hesap bizim takipçimizin hesabı. Kendisi bakın arkadaşlar Discord sunucumuza mesaj göndermiş, kanalına atmış. Biz de bugün onun kanalına beğeni ve yorum göndereceğiz arkadaşlar. Sizler de sunucumuza katılarak hem sosyal medya hesaplarınızı ücretsiz geliştirebilirsiniz, hem sohbet edebilirsiniz, hem de görev yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Linkler yorumlarda. Bugün arkadaşlar bu işlem için anabinance.com sitesini kullanacağız. Site sayesinde kanallarımızın para kazanma açmasını bile bu site sayesinde sağlayabilmekteyiz. Çünkü bu site içerisindeki YouTube'daki bütün hizmetler bulunmakta. Yani 1000 abone ve 4000 saat gibi işlemlerini de bu site sayesinde yapabiliyorsunuz. O yüzden biz Anabinance sitesinin linklerini yorumlar kısmına koyacağız. Sizler de bu videonun yorumlar kısmında bu sitenin linkini bulup siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve siteye buradan kayıt oluyoruz arkadaşlar. Ama merak etmeyin, kayıt olurken de giriş yaparken de kanalınızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değilsiniz. Normal şifresiz bir şekilde kayıt olup kayıt olduktan sonra giriş yapabiliyorsunuz. Oldukça güvenilir yani. Görmüş olduğunuz gibi biz de sisteme giriş yapmış bulunmaktayız. Kanalımızda zaten burada isterseniz işlemlerimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bu işlemi ücretsiz yapabildiğinizi söylemiştik. Fakat biz ilk önce siparişimizi verelim. Kanalımıza yorum ve beğeni gönderelim. Daha sonrası geri kalan kısımda hem ücretsiz kısmı hem de bu siteye nasıl bakiye ekleyebileceğinizi vesaire detaylı kısımlarına bahsedeceğiz zaten. Maksat zamandan kaybetmeyelim. Kategori kısmına tıklıyoruz ve bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz platformda sosyal medya hesaplarınızı geliştirip onlara istatistik kazandırabilirsiniz. Biz böyle YouTube kısmına geliyoruz. Bakın Twitter'la Telegram'ın hemen arasında bulunmakta. Burada YouTube izlenmelerden abonelere, beğenilerden yorumlara, etkileşimlerden 4000 saate, canlı yayınlardan birçok hizmete kadar sizlere bir sürü hizmet karşılamakta. Biz bunlardan arkadaşlar ilk olarak beğeni kısmına tıklayacağız ve servis bölümüne tıklayıp bir tane de beğendiğimiz bir servis seçmemiz gerekecek. Normal Türk beğenilerde gönderebiliyorsunuz, garantili beğenilerde gönderebiliyorsunuz ve normal beğenilerde gönderebiliyorsunuz. Normal beğeniden göndersek aslında çok bir sıkıntı olmaz, hatta hiç sıkıntı olmaz. Bundan gönderebilirsen fiyatı da oldukça ucuz. Mesela videomuza tıkladığımızda hiçbir şekilde beğeninin olmadığını görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an bir tane beğenisi var, neredeyse hiç beğenisi yok. Yapmamız gereken şey videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz ve gelip bunu sitenin link bölümüne yapıştırıyoruz. Ardından artık atmak istediğimiz beğeni miktarına gireceğiz. Mesela bu video 300 tane beğeni gönderelim arkadaşlar. İçimizden geldi. 300 tane beğeni siparişini verdik ve bakın şu anda 0.4 kuruş gibi bir miktara 300 tane beğenimizi almış durumdayız. Gelen beğeniler global beğeniler olacak büyük ihtimalle. O da aklımızda olsun. Türk beğeniler de gönderebiliyoruz site içerisinden. Artık 300 tane beğenimiz gelecek. Bunlar gelene kadar bizler de yorumlardan gönderelim mesela. Hemen şöyle alt kısımlara inip yorum kısmına da geliyoruz. Bakın yorum kısmı burada bulunmakta.
Tıkladık. Servis bölümüne tıklayıp bir tane de yorum servis seçeceğiz. Burada Türk random emoji yorumlar var. Türk özel yorumlar var. Yani gelen yorumları kendiniz burada belirleyebiliyorsunuz. Ya da arkadaşlar Türk hesaplarından random yorumlar var. Bu oldukça iyi, zaten en iyisi buymuş zaten arkadaşlar. Bu videonuzla alakalı yorumlar yapan kullanıcılar oluyor. Yani siz buraya 5 tane yazarsanız, mesela 5 tane sipariş verirseniz videoya gelecek yorumlar tamamen sizin videonuzla alakalı yorumlar olacak. Biz şöyle normalinden gönderelim. Mesela emoji yorumlardan gönderelim. Ondan birkaç tane gönderelim. Mesela 10 tane emoji yorumdan gelsin. Yazdık 10 taneyi. Sipariş butonunu tıkladık ve şu anda tam tamına 10 tane de yorumumuzu almış durumdayız. Bunları yaptık. Ama biz bunları şu anda ücretli aldık arkadaşlar. Onun da yapımını zaten göstereceğiz sizlere. Bir yandan bunlar gelsin zaten. Şimdi arkadaşlar sizler de bizler gibi ücretli yapmak istiyorsanız bakiye ekle kısmına geçiş yapıp ilk olarak siteye bakiye eklemeniz gerekmekte. Bakın burada istediğiniz ödeme yöntemler var. Dilediğiniz gibi tıklayıp siteye istediğiniz gibi bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Bakiyenizi ekledikten sonra sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Ya da ücretsiz para kazanabilirsiniz. Bunun için sol tarafta sitenin kategorileri var. Satış ortaklığı kısmına gelerek ücretsiz para kazanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar site bizlere burada bakın bir davet linki vermekte. Bizim yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza atmak olacak. Tek şart şu: sizin linkinize siteye giriş yapılıp bakiye eklenmesi lazım. Bu sayede sizler de bedava para kazanabiliyorsunuz. Yani isteyenler ücretsiz para kazanabilir, isteyenler bakiye ekleyebilir. İkisi de oldukça kolay yöntemler. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Siparişlerin bölümüne geldiğinizde verdiğiniz siparişleri kontrol edebiliyorsunuz. Destek sistemin kısmına geldiğinizde de site ile iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz videomuzu bir F5 atalım. Hiçbir şekilde beğenimiz yok. Şöyle bir F5 attık, yorumumuz yok bu arada arkadaşlar. Bakalım gelmişler mi? Evet arkadaşlar şu anda gelmeye başlamışlar. Bakın o yorumlarımıza gelmeye başlamış. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki tane beğenimiz, iki tane de yorumumuz olmuş şu anda. Bunlar böyle yavaş yavaş gelecek ve yavaş yavaş artmaya devam edecek. Bakın hala da yorumlarımız gelmeye devam ediyor. Sizler de kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve onlara istatistik kazandırabiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.